Elimizde bir tane çamaşır makinesi motoru var. Şimdi sizlerle birlikte bunu nasıl çalıştıracağız öğreneceğiz. Kağıt üzerinde göstereceğim ki daha iyi anlayın. Bu motorun şöyle tutayım. Sağında solunda, bak sağda ve solda bobinler var. O bobinler şunlar, tamam mı? Bir de şu orta rotor kısmında bir bobin var. O da bu. Şimdi yapacağımız işlem şu sağdaki ve soldaki bobinin bir tanesini, yani A ucunu aldım. İndim aşağı. Daha sonra bu orta kısım, yani rotordaki bobinin de birini aldım. İndim aşağı. Ne yapıyorum? Bu ikisini birleştiriyorum. Hop, birleştirdim. Daha sonra bana iki uç kaldı. A ucu ve şu diğer rotorun ucu. Bunlara da istediğimiz voltajları veriyoruz. on iki, yirmi dört, iki yüz yirmi, artık aklınıza ne gelirse veriyoruz ve çalıştırıyoruz. Tamam diyorsun, gösterdin de nereden bulacağız? Nasıl nereden bulacağız? Burada kabloları takip edeceksiniz artık. Bundan kolay ne var? Mavi kablo nereye gitmiş? Bak şuradaki kenardaki bobine gitmiş. Sonra e, nereye gitmiş? Şu beyaz kablo nereye gitmiş? Bak şuradan bakıyoruz. Aha, diğer bobine gitmiş. E ne yapacaksın? Oradan buradan bulacaksın. Daha sonra şöyle ufak çaplı kablolar birleştireceksin. Hemen diyorsun ki şu mavi ile siyahı birleştiriyorum. Aha, bir tanesini siyaha takıyorum. Ha, diğerini de maviye takıyorum. Tamam. Köprüyü yaptım. Birleşim kısmına. Şu kenardaki kabloları ellemiyorsun. Bunların iki tanesi sensör, bir tanesi de gövde topraklaması. Daha sonra şöyle iki tane daha kablo alıyorsun. Ne yapıyorsun bunları? Bir tanesini bu rotorun kömür kısmına, diğerini de diğer gövdeye olacak şekilde bağlıyorsun. Bak, çok kolay ya. Bunu hepiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Aha. Bunu da bağladım. Hemen diğer bağlantıyı da sağlayayım. İşlem bu kadar kolay. Bir tane ben şu an on sekiz voltluk bir şarjı matkap aküsü kullanıyorum. İsterseniz fişe de takabilirsiniz. Aldım, çalıştı. Bu kadar kolay arkadaş. Yani bir çamaşır makinesi motorunu çalıştırmak bu kadar kolay.